Çirkin.
Çirkin anandır.
Bak Belkıs Sultan duymasın vallahi keser ikimizi de. Ee, ne aldın evimize?
Annemin istediklerini aldım işte.
Hmm. Sevdin mi? Merhaba Hacer teyze.
Merhaba canım.
Hadi kaçtım ben.
Bye bye.
Ne yapıyorsun sen?
Ya senin istediklerini yerleştiriyorum işte.
Ben sana ne dedim? Armağan'la oynaşmayacaksın demedim mi?
Ya anne ne saçmalıyorsun ya? O benim sadece arkadaşım.
Kızım sen bunu anlamıyor musun ya? Biz onların arkadaşları falan değiliz. Biz onların çalışanlarıyız. Öyle istediğin gibi sen Armağan'la gülüp eğlenemezsin. Çiçek bak seni son kez uyarıyorum. Bir daha bu eve girmene izin vermem.
Hay batsın evinizde armağanınızda.
Ne haber Alper, hoş geldin.
Hoş bulduk. Asıl sen hoş geldin. Bir sıkıntı yok değil mi ya? Konuşalım deyince merak ettim.
Yok bir şey ya, gel içeride konuşuruz sonra.
Hiçbir fikrin yok mu yani şimdi?
Yok.
Ya sen bizden daha iyi tanıyorsun ya bu kızı neticede.
Nereden çıkardın sizden daha iyi tanıdığını?
E sen tanıştırdın bizimle.
Ya ben tanıştırdım da şimdi şöyle oldu yani. Derin birkaç defa benim çekinme geldi makyöz olarak. Ne bileyim yetenekli bir kızdı, azimliydi. Yurt dışına gideceğim, meslekte ustalaşacağım diyordu. Yiğitlerin evinde ne ara hizmetçi oldu. Çocuk kaçıracak kadar gözünü ne ara kararttı. Yani bunlar benim için de muamma.
Hiç sormadın mı peki?
Fırsat olmadı ki. Evden hiç çıkmıyordu. Selamı sabaha da kesti. Ben de Yiğit rahatsız oluyor herhalde diye üstüne gitmedim. Gerçekten kusura bakmayın, ben böyle bir manyak olduğunu bilsem o gece sizle tanıştırmaya getirir miydim o partiye ya?